Merhaba arkadaşlar, E B A tarafından hazırlanan on üçün T Y T denemelerini çözmeye devam ediyoruz. otuz birde kalmıştık. Devam edelim. otuz birinci soru, evet şeklimi görüyorum. Hemen ben de teşkil edeyim. doksan derece. Şu arkadaş bu arkadaşa eşitmiş. Şu arkadaş da bu arkadaşa eşitmiş. <clears throat> Ve diyor ki sevgili arkadaşlar, B C uzunluğu B K'nın ne kadar katıymış? dört katı. Yani buralara K, K dersem, buralar K kadarsa B C dört K kadar olurmuş. Hop, kalemlerimi alayım şuradan. Aynı zamanda B C de sevgili arkadaşlar F C'nin de üç katıymış. Yani şuralarda A, A kadarsa burası da üç A kadarmış. Sakin, ben bunu halledeceğim. Şimdi dört K üç A şeklinde şu, sadece şuralarla oranladım ben bunu. Diyor ki taralı bölgenin alanı doksan dört santimetre kare ise e, olduğuna göre alan A B C ne kadardır? Bir kere şunu söyleyeyim, e, T Y T için biraz ağır bana sorarsanız bu soru da, ama güzel bir soru, yani şahane bir soru. Sevgili arkadaşlar, ikizkenar görüyorum. Şu arkadaşların alanlarıyla şu büyük üçgen arasında bir oranlar yakalamalıyım. Ne dekim bana verilmiş. Şimdi buralar alfa, alfa, şuralarda beta, beta kadar açılarım değil mi? Hop, şu şekilde belirteyim ben bunları. İkizkenar oldukları için. Güzel. Şimdi büyük üçgen dik, güzel. Hemen durma sevgili arkadaşım. Sen de kendi dik üçgenlerini oluştur. Bak dik üçgen, hop dik üçgen oluşturdum. Ne görüyorum? Şimdi şu arkadaşla bu arkadaşın toplamı alfa ile beta'nın toplamı doksan değil mi? Evet. Bak burada da şurada bir alfa açısı görüyorsun. Çünkü bu iki arkadaşın toplamı da doksan. Şu arkadaşların da toplamı doksan olduğuna göre hop burada da bir beta açısı görüyorsun. Nefis bir şey elde ettim. Demek ki şuraya F diyeyim, şuraya da G diyeyim. Sevgili arkadaşlar, şu üçgen ile şurada görmüş olduğum üçgen ile benim büyük üçgenim benzer. Değil mi? Bütün açılarım eşit. doksan alfa beta, doksan alfa beta. Aynı zamanda şuradaki üçgenle de hop F G C üçgeni ile de büyük üçgenim de benzer. Şu üçgeni yapalım. Ee, birinci üçgenim, ikinci üçgenim diyeyim. Birinci üçgenle büyük üçgen arasındaki benzerlik oranı ne kadar? Bak dörde dörde bir. Hipotenüslerini oranlarsan bire dört oranı var. Şu arkadaşları oranlarsam da sevgili arkadaşlar Ee, burası A kadar, burası da üç A kadar olduğuna göre bire üç oranı var. Nefis. Buradan nereye gideceğim? Sevgili arkadaşlar, benzerlik oranım bu ise alanlar oranım neydi? Bunların kareleriyle orantılıydı. Yani bir S ise bu arkadaş on altı S olur karesi. bire dokuz oranı da kareleriyle orantılı bir S'e dokuz S olacak. Nefis. Ama dikkat. Bu arkadaşlar şuradaki taranmamış alanlarımın sadece yarıları. Burada S kadar varsa burada iki S vardır. Yani iki S'e on altı S oranı var. Bu arkadaşlarda da yine S S iki S'e dokuz S oranı var. Şimdi dikkatinizi çekiyorum. Bu şunu bir hemencecik oran e, sadeleştirelim. Demek ki S'e sekiz S oranı var. Sevgili arkadaşlar, ben sekiz S büyük üçgeni ve dokuz S ile kıyasladım. Aynı terazi, aynı e, zemine çekmem lazım. Şunları bunu dokuzla, şu arkadaşı da sekiz ile genişletirsem demek ki dokuza yetmiş iki S ve e, bunu da sekiz ile genişlettim. on altı S'e yetmiş iki S'lik bir oran var. Şimdi herkes e, hizaya geldi. Yani benim bütün alanım sevgili arkadaşlar yetmiş iki S ise şuradaki kısım hop gördüm. Şurada yaptığım üzere dokuz S oldu. Bütün alanım yetmiş iki S ise de şu arkadaş hop şuradaki alanda on altı S oldu. Sevgili arkadaşlar dokuzu burada, on altısı burada, yirmi beş. yetmiş ikiden çıkardım. kırk yedi S de bu taralı alana kaldı. Evet, ne görüyorsun? Bütün A B C'yi sormuştu. kırk yedi S doksan dörde, doksan dört santimetre kareye denk geliyorsa yani iki katı, tamamı da yetmiş iki S'ti. Demek ki bu da yüz kırk dört centimetre kare olur. E şıkkı. Güzel bir soru, şahane bir soru ama bence T Y T'ye biraz ağır gelmiş arkadaşlar. Biraz emek harcanması gerekiyor. Ee, burada kıssadan ise de sevgili arkadaşlar benzerlik oranımın kareleriyle doğru orantılıdır alanlarım. Bunları da M E B kazanım kavrama testlerinde çok detaylı şekilde anlatıyorum zaten. Onlara bakmış olduğunuzu umut ediyorum. A B C D dik üçgeni B köşesinin etrafında saat yönünde beş alfa kadar döndürüldüğünde A B C, A B D noktaları doğrusal hale geliyor. Alfayı vermiş. A C D bir birim. Buna göre diyor A D ne kadardır acaba? Sevgili arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Bizim için bak burada beş alfayı da göstermiş. Burası doğrusal.
A, B, D. E doğrusalsa burası kaç derece? yüz seksen derece. Kaç tane alfa görüyorsun? Bir alfa burada, beş alfa da burada. altı alfanın sevgili arkadaşlar hop yüz seksen derece olduğunu görüyorsun. Alfanın da buradan otuz derece olduğunu nefis bir şekilde görüyorum. Nefis. Gel şimdi üçgenini oluştur. Burada da üçgenin şöyle yan yatmış. Güzel. Bak burası bir, burası bir. Şu arkadaşlar da otuz derece. Bunları da yakaladın. otuz derece, otuz derece. Kalemimin ucundan dolayı kusura bakmayınız. Arkadaşlar otuz altmış doksan üçgeni. Burası bir birimse burası iki birimdir. Hop hipotenüsüm. Bak burada da hipotenüsüm benim burası. Hop iki birim. bir birim iki birimse yap hipotenüsünü, burayı da kök üç birim bul. O zaman A B ne olur? iki artı kök üç olur ki rasyonelle irrasyonel toplanıyor. Bu hayatının sonuna kadar böyle kalır. iki artı kök üç. Gayet güzel, gene basit bir soru olmuş. otuz üç. Şimdi <laughs> otuz üç. otuz üçte biraz soru yarım kalmış gibi arkadaşlar. Aşağıdaki adımlarda hangi geometrik şekil oluşturulabilir? Birinci adım, pergelle O merkezli herhangi bir çember çizelim. Hop, herhangi bir çember çizdim arkadaşlar. O merkezli. O merkezli. Pergelle çizdim. Pergelin açıklığını hiç değiştirmeden pergelin ucu sabit çember üzerindeki herhangi bir A noktasına getirilerek çemberi kesen bir yay çizelim. Arkadaşlar çemberim benim bu kadar. R kadar değil mi? Açtım. Herhangi bir noktaya koydum. Şuraya koydum. Gene R kadar hop çizdim. Bu işlem çemberi kesen yay üzerinde her nokta için tekrarlayalım. Tekrar buraya koydum, tekrar çizdim. Tekrar koydum, çizdim, tekrar koydum, çizdim, tekrar koydum. Ne tesadüf ki bu buraya gelir. bir, iki, üç, dört ama olmadı. <laughs> Dur kötü yaptım. bir, iki, üç, dört, beş olmadı. altı tane olacak. Hop, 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 hop. Tamam. Sevgili arkadaşlar bu birazcık da ezbere kaçmış. Neden öyle olduğunu da söyleyeceğim. Noktaları birleştirdim. Bu işlemi çember üzerinde oluşan her bir kesim noktası için tekrar edelim. Çember üzerinde noktaları birleştirelim. Biraz eksik kalmış. Bu noktaları da birleştirin diyor arkadaşlar. Birleştirdim, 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 birleştirdim. Ne görüyorsun? Düzgün altıgen arkadaşlar. Nasıl? Nereden geldim buna da? Bak altıgeni çalışan arkadaşlarım bilir. Bütün köşegenleri çiz. Bütün köşegenleri. Çıkış noktamız bu arkadaşlar zaten. Bir iç açım yüz yirmi derece olurdu. Bu arkadaşlar da açıortay olduğu için altmış altmış. Buralar altmış ise bak buralarda şu da altmış olur. Şu arkadaşların hepsi birbirine eşit olur. Şunlar zaten R kadardı. R, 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 R kadardı. Demek ki bu arkadaşlar da R kadar.
Herkes R. Sen bir altıgenin bütün köşegenlerini birleştirirsen altı tane eşkenar üçgenle karşılaşırsın ve e, bir köşegen uzunluğu da arkadaşlar altıgenin bir kenarının iki katıdır. Bak iki R'dir. Ee, unutmadan söyleyeyim, benim düzgün altıgen çizimiyle ilgili videom da var. Hatırlatın bana, şuraya da onun linkini koyarım. Çok da güzel bir çizimdir. Tekrar edeyim, çember önündeki noktaları birleştirelim. Ha, çok da eksik olmamış aslında anlatım. Düzgün altıgen çıkar arkadaşlar. Bilen arkadaşlarım çok daha kolay anlamıştır. Güzel, otuz dörde bakalım. otuz dörtte bir dikdörtgenim var. Sevgili arkadaşlar, katlamalı sorularda teşekkür ediyoruz. Tek bir çizim üzerinde yapmış. Tri'yi söylüyorum. Tek bir çizim üzerinden, orijinal çizimin üzerinden gidin derim ben size. Şu arkadaş şuradan katlamış. Hop, şu hale getirmiş. Şu şekil elde edilmiş. Bak doksan derece, doksan derece. Şuradaki şekil artık burada katladığın için şuradaki aynı şekildir. Şuralar açıortaydır. Yani şu şekil şu açıortaydır. Bir deltoid oluşturmuş oldun. Burası sekiz santimmiş. Burası üç santimmiş. Löp löp löp. X ne kadardır diyor sevgili arkadaşlar. Bir kere şunu hiç affetmem. X'in peşindeyim. sekiz ise burası da sekiz olacak. Demek ki burası beş oldu. Sevgili arkadaşlar, şu taradığım üçgen bildiğin şu üçgen. Yani şu kenar ne kadarsa bu kenarda o kadardır. Bu da beştir. Bak ne kadar güzel. üç, dört, beş üçgeni çıktı. Şu dördü bir kere işe, işledim. Ama derdim şu x'e ulaşmak. X'e nasıl ulaşacağım? Onu da şöyle yapalım. İndir şuradan dikmeni. İndirdim. Hop. Burası da sekiz değil mi arkadaşlar? sekiz. Sevgili arkadaşlar, şimdi bir şeyler bulmam lazım. Şu x'e ulaşabilmek için bir kenarı biliyorum. Şuna bir ulaşsam çok güzel. Bak doksan derecelik üçgenler kaçmaz. Alfa, beta. Alfa ile beta doksana tamamlıyor. Bak burası da doksansa demek ki şurasıyla burası da birbirini doksana tamamlayacak. Demek ki burası da beta kadarmış. Bu beta ise burası da alfa kadardır. Neyi gördün? Şuradaki üçgenle şurada teşkil ettiğimiz üçgen benzermiş. Ve benzerlik oranı da kaç? Betaların gördüğü bak dördü ve sekizi görüyor. üç, dört, beşin iki katı. sekiz, altı, burası da onmuş. Hemen ona zıplama çünkü benim derdim x'i bulmak. Evet sevgili arkadaşlar, bak burada da hemen Pisagor yaparsın. onun karesi artı beşin karesi yüz yirmi beş. yüz yirmi beşin karekökünü aldığında beş kök beş bulursun ki ben yine böyle durumlarda şunu yaparım. Dik üçgen görüyorum. bir birim, iki birim, kök beş birim olur. Bunu şunun için yaptım bak. beşe on, bire iki, bire iki. Demek ki şu hip-, hipotenüs şu kısa kenarın kök beş katı. beş kök beş. Böyle de bulursun. Hipo, e, Pisagor da yaparsın. Bu benim yaptığım benzerlik gibi de yapabilirsin. otuz beş ile devam edelim lafı fazla uzatmadan.
otuz beş. Çok detaylı anlattığım için fazla, bazen arkadaşlar çok uzatıyorsun hocam diyor. Gayet de haklılar ama dayanamıyorum. Ne yapayım, ben istiyorum ki bütün detaylar bilinsin. Ayşe uzunluğu elli sekiz santimetre olan bir tel almış eline. İşi gücü yok. Şöyle bir kare yapmış. Bir de yetinmemiş. Hop gelmiş bir de şuraları eşit olacak şekilde burasını x kadar yapmış. A B C'de bir kare, A E D'yi eşit işaretledim. F B Fenerbahçeli bir hocamız hazırlamış. F B X sorulmuş. Büyük bölgenin alanı küçük bölgenin alanının beş katı olduğuna göre X kaçtır? Hmm. Bak birinci bölge burası arkadaşlar. Burası S kadarmış. Büyük alanda şurası da beş S kadarmış. Yani tamamına kadarmış altı S'miş. Güzel. Ben buradan şöyle yürüdüm arkadaşlar. Şuralara ben A diyeyim, A diyeyim. Burası da X. Bir kenarım iki A kadar değil mi? Şurası ne kadar olur? iki A eksi X kadar olur. Güzel. Sevgili arkadaşlar şu üçgenin alanı A çarpı iki A eksi X bölü ikidir değil mi? Güzel. Bu arkadaş eşitmiş. Burası da tamamı A, A kare kadar ya. Şey pardon. Tamamı da altı S. Bunun altı katı, bunun altı katı benim karenin tamamına. Karemin alanı ne kadar? dört A kare kadar değil mi? iki A çarpı iki A. Güzel, şahane bir yerdeyim. Güzel bir denklem elde ettim. Ben buradan A ile X arasında bir ilişki bulurum. Bunu bulduktan sonra A ile X arasında ilişki, e, çevreyi de tamamını da biliyorum arkadaşlar. Şu arkadaşı da bir şeyler elde edebilirim. Bunu bulabilirim. Hop hop üç yaptım. Şimdi çarpıyorum. üç A iki A eksi tamam. üç A ile çarpalım. altı A kare eksi üç A X eşittir dört A kare. Güzel. dört A kareyi buraya aldım. iki tane A kare eşittir üç A X. A'lardan birer tane sadeleştirdim. iki A eşitmiş üç X'e. Aa, değil mi? Bir yanlışlık yapmadık değil mi arkadaşlar? dört, iki, tamam, umarım yapmadım. Bu durumda bak A ile X arasında bir ilişki elde ettim. Bu arkadaş üç K kadarsa bu arkadaş da iki K kadarmış. Sen iki K kadarsın dedim sana. A'ya da üç K dedim. üç K, üç K. Artık kenar uzunluklarımı üç K, üç K, burasını altı K diyebilirim gönül rahatlığıyla. Peki buradan nereye gideceğim? E, şuraya gideceğim sevgili arkadaşlar. Bak burası iki K, tamamı da altı K'dır. Şuraya ne kaldı? Hop, başka renkli bir kalem alalım.
Şu arkadaşa dört K kadar kaldı. Nefis. Çok güzel bir şey oldu. üç K, dört K. Demek ki şu mesafede beş K kadarmış. Sevgili arkadaşlar, güzel bir haberim var. Bütün tel uzunluğu zaten elli altı santimetreydi. altı, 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 yirmi dört tane K burada var. Artı beş K da burada var telin uzunluğu. yirmi dokuz K imiş bütün uzunluk. Bu da elli sekiz ya, değil mi? elli altı görüyorum ben ama yaşlılıktandır. elli sekiz K. K'yı kaç bulurum? iki bulurum arkadaşlar. E, K'yı iki bulduysam da X'in peşindeydim. iki K demiştim. iki ile de çarparım. X'i dört olarak bulurum. Yani yine bana sorarsanız biraz A Y T'ye kaçmış. Yani T Y T için biraz zor soru arkadaşlar. Bu kadar da uğraştırmamalılar. otuz altıya gelelim. Yani güzel soru, güzel soru da T Y T için bana sorarsanız zor. T Y T biraz daha şey olmalı, basit olmalı. Ama tabii son sorular artık biraz ayırt edici de düşünülmüş olabilir. Şöyle, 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 şöyle bir şeyler olmuş. on iki demiş, on üç demiş. Hop, şu arkadaş da açıortaymış. Dikkat! Açıortayı gördüm mü ben affetmem. Hele bir de dik var. Tamam, e, bu arkadaş bu arkadaşa paralel. on iki on üç üzerlerine yazdım. E, eşit açıları da yazdım. A B C'de yamuğun çevresi ne kadar? Sevgili arkadaşlar, dediğim gibi ben bir e, açıortay gördüysem dayanamam. Bir de etrafta on iki on üçler gözüküyor. beş nerede der insan, değil mi? Bak şunu bir uzat. Hop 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 uzattım. Neden uzattım? Açıortay. Sevgili arkadaşlar, açıortayın herhangi bir noktasından aldığın bir noktadan kollara, bak bu da bir kol, bu da bir kol. Kollara indirdiğin dikmeler birbirine eşit olur. Yani burası on iki ise burası da on iki olur. Hop bak on iki, on üç, burası da beş üçgeniymiş sevgili arkadaşlar. Çok güzel bir şey gördüm. Ne gördüm? Şimdi şu üçgenle şu üçgen de bildiğin aynı üçgenler. Değil mi? Açıortaydan kaynaklanan eşit, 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 eşit. E sevgili arkadaşlar şimdi on iki, on iki ee, dararap top. E, tamam, benzer üçgen. Burayı nasıl yapacaktık? Ha, hmm. Bir dakika ya. Buranın da bir dakika bir dakika. Ne, nerede kaldım ben? Niye böyle durdum şimdi? on iki, on üç, beş, on iki, on üç üçgeni. Tamam, güzel. beş, on iki, on üç üçgeni. Hmm, şimdi şuraya Hmm, bak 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 orada da güzel bir şey varmış, onu görmemiştim. Sevgili arkadaşlar şurası bu açıysa Z'yi gör, Z'yi. Şu açı da bu kadar değil mi? Güzel. E şu arkadaşı da ne görüyorsun? Bir eşkenar, üç, şey, ikizkenar üçgen görüyorsun. Demek ki burası on üç ise burası da on üç. Nefis. Sevgili arkadaşlar burası on sekiz ise hop burasını da on sekiz buldun ki artık yamuğun çevresini bulabilirsin. Bu arkadaş, bu arkadaş, bu arkadaş, bu arkadaşın toplamı. Şurası zaten helalinden bir otuz. Burada da bir yirmi altı var. Toplamda elli altıyı yapıştırırsın. E. Şurada da şunu kaçırma. Z, ters Z'yi görüyorsun. Ki bu iç ters açıdır. Z lafını ben çok sevmiyorum. Bu açıyla bu açı birbirine eşit. Aa, burada ikizkenar üçgen buldum. on üç, on üç. Zaten şunu da uzatmıştım. Burayı da beş bulmuştum. on sekiz ki üçgenler aynı dedik. Kırmızıyla sarı üçgenleri. on sekizi de taşıdım oraya. otuz yediyi çağıralım o zaman. otuz yedi gelsinler. Şimdi deltoidmiş. Burada da bir deltoid oluşturduk. Farkındasınız değil mi? Şu e, büyük şekilde bir deltoid olmuştu. Bir deltoid var. Bu deltoid dedi madem arkadaşlar. Ben bunu şöyle çizeceğim. Hop. Şöyle çizdim. B burada olsun. A burada olsun. C de şurada olsun. Burası beş kök ikiymiş. beş kök iki. Burası da beş kök ikiymiş. Şurası doksan dereceymiş. Şunu da indirmiş. Burası da on yediymiş arkadaşlar. Her şey yolunda. Pekala. beş kök iki on yedi verilmiş. Tamam, A, C, D, X. Şuralar soruluyor. Merak edilen burası. Sevgili arkadaşlar, deltoidde köşegenler, uzun köşegen aynı zamanda açıortaydır. Değil mi? Güzel. kırk beş, kırk beş, bak burası doksan olduğu için kırk beş, kırk beş böldün. Diğer köşegeni de gel sen çiz. Köşegenler birbirlerini de dik keser deltoidde. kırk beş, kırk beş de burası oldu. Demek şu arkadaşla bu arkadaş birbirine eşitmiş. Bu buna, bu da buna eşitse, hipotenüsü de beş kök iki ise kırk beş derecelik ikizkenar üçgende ne oluyordu? beş, beş, beş kök iki. A, A, A kök iki. beş, beş. Burası da beş. E sevgili arkadaşlar tamamı on yedi idi. Buraya kaç kalır? on iki kalır. Demek ki beş, on iki, on üç üçgenini çok seviyormuş bu hocalar. beş, on iki, hop on üç üçgeniyle karşılaştım gene. Güzelmiş, bu da çok hoş oldu. otuz sekizde devam edelim. Bak otuz sekizde de gene güzel fikirler var. Bir tane eşkenar dörtgen görüyorum. Hop çizilmiş eşkenar dörtgenim.
Bu arkadaş bu arkadaşa dik gelmiş. Ne kadar güzel. iki ve sekiz olarak verilmiş. Şu arkadaş bu arkadaşı da hop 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 şöyle iki eşit parçaya bölmüş. Madem ikizkenar üçgen arkadaşlar, şey ikizkenar dörtgen on birim ya. Buraları da beş beş bölmüş. Buralar hep on. Hep on. Ee, eşkenar dörtgenin e, alameti, alameti farikası. X verilmiş. X ne kadar soruluyor? Sevgili arkadaşlar bir kere şunu kaçırmayın. Bak ben eşkenar dörtgende bu noktadan bu noktaya bir dik indirdiysem şu noktadan şu noktaya indireceğim dikmeler hep birbirine eşit olacaktır. Yani benim bu noktadan şu noktaya indireceğim kenar ortayda şu arkadaşı iki eşit parçaya kenar olan e, kenar ortayda şu arkadaşla eşit uzunluğa sahip olur. Yani burası x ise burası da x olur. Bundan bu saatten sonra soru çok kolaylaşıyor. Neden? Burası iki eşit parçaya böldüyse beş. Burası da beş olacak. Burası da demek ki üç birim. X'e ulaşmak için çok e, tarihi bir fırsatım var. Şu mesafeyi bir bulursam, dik çünkü, bulurum. Neden? Hep e, Pisagor yaparım. yüz, yüzden dördü çıkar. onun karesi, ikinin karesi. Şurası kök doksan altı olur. Güzel. E, x kare kim arkadaşlar? X kare üçün karesi dokuz. E, kök doksan altının karesi de doksan altı. X kare yüz beş yapar ki x'in de yüz beş olduğunu görüyorsun. Burada hocam bir dakika diyeceğiniz husus şu. Sen buradan buraya iki e, kenar ortayı indirdin. Buraya da indirdiğini nereden biliyorsun hocam eşit olduğunu? Sevgili arkadaşlar aynı köşeden aynı e, farklı kenarlara indirdim. Eşkenar dörtgen olduğu için bu. Ben buradan indirdiğim dikme, bunu da şuradan düşünebilirsin. Bu çarpı bu, bu arkadaşın alanı değil mi? Evet. E, bu çarpı buraya indireceğin dikme de aynı alan olacağı için aynı kenarla karşı karşıyasın. H'lar eşit olur. Senin burayı kenarı böleceğin oranda burayı böl, aynı oranda bölersen bu böldüğün uzunluklar da birbirine eşit olur. Bütün trik de bu soruda bu. otuz sekiz miydi? otuz sekiz. otuz dokuzda devam edelim. Yine bir yamuk görüyorum. Yamulmayız inşallah. <laughs> otuz dokuz. Dik yamuk verilmiş. D C A B'ye paralel. Tamam, paralel olacak. üç, dört, altı verilmiş. Kenarı etrafında üç yüz altmış derece döndürülüyor. Yukarıdaki bilgilere göre oluşan cismin hacmi nedir? Sevgili arkadaşlar, hangi kenar etrafında? A B kenarı etrafında döndürüleceği için ben bu arkadaşı şöyle çizeyim.
üç, hop altı. Yamuğu şöyle çizeyim ki şu kenar etrafında A B. A burası oldu, B burası oldu. Şöyle çevireceğiz ya. Çevirdiğinde ne görürsün? Bir kalem ucu gibi, kaba bir kalem ucu gibi bir şey görürsün. Hop şöyle. Şöyle bir şey oluşuyor değil mi? Güzel. Ne gördün? Bak burada bir silindir var. Burada da bir koni oluştu. Aa, dört birim, üç birim, tamamı altı idi. Şuraya da üç kalır. Güzel. Sevgili arkadaşlar, silindirin e, hacmi nedir? Pi r kare çarpı h'tır. Koninin nedir? Pi r kare çarpı h bölü üçtür. üçte biridir. Tabanı önce bul. Tabanı bulduktan sonra yükseklikle çarp. Pi r kare on altı pi. Bu arkadaşın taban alanı. Çarp yükseklikle hacmi kırk sekiz pi olur. Hazır kırk sekiz pi'yi buldun. Bu arkadaşta da yine şu arkadaş ve h aynı. Aynı yüksekliğin var. kırk sekiz ama üçte biri. Şu arkadaşın hacmi de bu arkadaşın üçte biri on altı pi. Bununla da bunu topladım. altmış dört pi'yi buldum. <clears throat> Tekrar ediyorum hızlı anlattım derseniz. Silindir koni de aynı yüksekliğe sahip olduğu için bu arkadaşın zaten üçte biri. Formüllerini de verdik. Pi r kare çarpı h, pi r kare h bölü üçtür. Piramitlerde de hep üçte biridir diye demiştik zaten arkadaşlar. kırkla testi tamamlayalım. Tabana ait bir kenar uzunluğu on birim, yüksekliği on iki birim olan kare piramidin yan yüzeylerinin iç ve dış kısımları kırmızı. Allah'ım yarabbim. Tabanın iç kısmı sarı renk boyanacaktır. Buna göre kırmızı renk ile boyanacak alanın sarı renk ile boyanacak alana oranı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, yanal alanı bulabilmek için benim neye ihtiyacım var? Bak yanal alanı çizdim. Yanal alanın şurası on, yükseklik on iki. Şuna ihtiyacım var. Şurada teşkil edecek olursam, hop, güzel. T, ha, B C, T, B C. Ben T, B, C'yi çizdim sevgili arkadaşlar. Şimdi bak şuradan indirdiğim on ikiymiş. on iki. Dik. Güzel. Buraya da G diyelim ya, G noktası. Şuraya da F noktası dedim. Arkadaşlar bakın şu T F, şurası da F noktası, bak şu F. F noktası. Şöyle çizdiğimde burası on zaten. Burası tam ortası olacağı için beş olur değil mi? Bak demiştim değil mi? beş, on iki, on üçü çok seviyorlar. T F uzunluğu ne oldu? on iki, beş, on üç oldu. Güzel. E sevgili arkadaşlar, şu sevgili arkadaşın alanı ne kadardır? on üç çarpı on bölü ikiden altmış beş birim karedir değil mi? altmış beş birim mi C M mi dedi? Çok da önemli değil ya. Birim, ha, birim kare.
Arkadaşlar bundan kaç tane var? Sende dört tane var. Çarp dört ile iki yüz altmış birim kare yapar. Ama dikkat, hem içini hem dışını boyuyormuş. Boyadık <laughs> psikopatça. Bunun iki katı olan beş yüz yirmi birim kare boyarım. Hem içlerini hem dışlarını. Bu tamam. E, tabanı kaç? Tabanı çok kolay. on çarpı on yüz yapar. beş yüzü de yüze bölersem birim kareler gitti. Sıfırlarla vedalaş. elli ikiyi de ona bölersem beş nokta iki yapar. Burada mesele de arkadaşlar on iki. Şu beşi bulabilmek, T F uzunluğunu on üç bulabilmek. Şu yüzeyi tek bir yüzey on üç çarpı on bölü ikiden altmış beş. İç dış yüz otuz. yüz otuzdan dört tane var. beş yüz yirmi öyle de düşünebilirsin. dört ile çarpıp iki yüz altmış deyip bir de içleri var deyip beş yüz yirmi de diyebilirsin. Sevgili arkadaşlar fena değil. Hatta T Y T'de bundan daha kolay sorular çıkacağını ben size söyleyebilirim. Özellikle geometriler için. Ee, elimden geldiğince de ben sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Ee, sınavda başarılar dilerim. Sağlıcakla kalın.